Senin ne işin var burada?
Habersiz geldim. Kusura bakma.
Beni öldür. Öldürmen umurumda değil. Ama silah sesini duyup adam buradan kaçacak. O umrumda. Polat Alemdar, Gladio'yu elinden kaçırma. Seçim senin. Ateş edip silah sesiyle Gladio'nun tepesindeki adamı vurmak mı? Beni vurmak mı?
İkisi de. Kim Gladio'nun G'sine hizmet etmişse onu temizleyeceğim. Tepesi, dibi, birincisi, sonuncusu benim için fark etmez.
Ben hayatımda devletten başkasına hizmet etmedim. Devleti de ele geçirmişlerse benim kabahatim mi?
Ben sizin gibileri devletin içinden temizleyeyim, onları temizlemek kolay.
Bir kere de sözümü dinle. Biz eğer birlik olmazsak bu adamlar seni de beni de öldürecek.
Kes sesini. Birlikmiş. Ülkeyi bin parçaya böldün. Bir de birlik mi diyorsun?
Cevat, profesörü öldürmeni sana kim söyledi? Efendim, profesörle uğraşacak bir ortam yok burada. Hem İskender hem Polat ikisi birlikte bana saldırdılar. Ben orada olan biten her şeyi görüyorum. İskender'i de görüyorum, Polat'ı da görüyorum. Seni oradan ben kurtarıyorum. Ama sen bir aptal gibi bana getirmen gereken adamı öldürüyorsun.
Ben seni Cevat'ın yanına yerleştirdim. Polat'ın yanına mı yerleştirdim?
Efendim, pusuya düşürüldüm.
Sus Yılmaz, sus.
Efendim, Cevat beni deşifre etti. Bana artık yanınızda görev vereceksiniz değil mi?
Yılmaz, ben sana adam olamazsın demedim. Benim adamım olamazsın dedim.
Çatışmaya girerken beraber giriyoruz da... Bu kelepçelere ne gerek var?
Abi canımızı zor kurtardık. Sen de taka taka kelepçeye mi taktın?
Artık standart peşindeyiz Abdülhey. Ayrıcalıklı muamele istemiyoruz.